Popülasyon yapısı ve dinamikleriyle ilgili hangi bilginin doğru olmadığı istenmektedir. Arkadaşlar, belirli bir zamanda belirli bir habitatı paylaşan karşılıklı ilişkiler içindeki aynı türe ait bireylerin oluşturduğu topluluk popülasyondur. Popülasyon ekolojisi, ekolojik nişleri aynı olan canlıların zamana bağlı sayısal değişikliklerini ve bu değişikliklerin nedenlerini incelemektedir. Canlıların biyotik ve abiyotik faktörlerden nasıl etkilendiğini araştırmaktadır. Arkadaşlar, popülasyonun bireyleri aynı çevresel kaynaklara ihtiyaç duyduklarından çevredeki değişiklikler popülasyonların bireylerini etkileyecektir. Popülasyondaki bireyler kaynaklar için rekabet halindedir. Dolayısıyla popülasyon büyüklüğü sabit değildir. Sahip olduğu birey sayısı ve biyokütle zaman içinde değişim gösterebilir. Popülasyonda zaman içindeki değişimler üzerine etkili faktörlere ise popülasyon dinamiği adı verilmektedir. Buna göre genel olarak doğal yaşam alanlarındaki popülasyonların büyüklüğü sabit olmadığı, birey sayısının zamanla değiştiği ifadesi doğru olacaktır. Popülasyonda ortaya çıkan değişimler popülasyon dinamiğini oluşturur ifadesi doğru olacaktır. Popülasyonda belirli bir zamanda belirli bir habitatı paylaşan aynı tür bireylerin oluşturduğu topluluktur ifadesi de doğru verilmiştir. Popülasyon ekolojisi arkadaşlar, ekolojik nişleri aynı canlıların zamana bağlı sayısal değişikliklerini incelemektedir. Ancak E seçeneğine verilen belirli bir popülasyonun bireyleri aynı genetik yapıya sahip olduklarından çevredeki değişiklikler popülasyonun bireylerini her zaman aynı şekilde etkiler ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Popülasyonda aynı tür canlılar vardır ancak bu canlıların genetik yapısı aynı olamaz arkadaşlar. Dolayısıyla farklı genetik özelliklere sahip oldukları için değişimlerden aynı şekilde etkilenmeyebilirler. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneğidir. Verilen durumlardan hangilerinin yoğunluğa bağlı sınırlandırıcı mekanizmalara örnek oluşturduğu istenmektedir? Arkadaşlar, belirli bir alanda ya da hacimde birey sayısı popülasyon yoğunluğunu ifade eder. Ekologlar doğrudan sayma, işaretleme, dolaylı sayım gibi yöntemleri kullanarak popülasyon yoğunluğunu hesaplarlar. Popülasyona yeni bireylerin eklenmesi ya da Bireylerin ayrılması popülasyon yoğunluğunu değiştirmektedir. Doğum ve içe göçler yoğunluğu artırırken ölüm ve dışa göçler yoğunluğu azaltmaktadır. Kentleşme ve doğal yaşam alanlarının tahribatı da yoğunluğun azalmasına neden olabilir. Popülasyon yoğunluğunun artması durumunda besin bulmakta güçlükler ortaya çıkacak ve rekabetler gözlenecektir. Burada birinci öncüde verilen avcılar tarafından fark edilme ve avlanma oranının artması arkadaşlar yoğunluk artışına bağlı olarak bir sınırlandırma örneği olarak kabul edilebilir. Çünkü popülasyon birey sayısı artınca avcılar tarafından daha çok fark edilecek. Birey sayısındaki artışa yani yoğunluğa bağlı olarak da bir sınırlanma gözlenecektir. Aynı şekilde birey sayısının artışı metabolik atıkları artıracak. Bu atıklar toksik etki yaparak sınırlandıracaktır. Rekabet yine birey sayısının artmasıyla artacak. Birey sayısı artışı yani yoğunluğunun artmasına bağlı olarak yine sınırlandırıcı bir etki oluşturacaktır. Fakat yaşam alanındaki iklimsel koşullarda gözlenen değişim popülasyon yoğunluğunun artışına bağlı olarak görülen bir sınırlandırma mekanizması değildir. Popülasyon yoğunluğundan bağımsız olarak bir dış faktör etkisiyle gerçekleşebilir. O halde sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olacaktır. Verilen X ve Y popülasyonları ile ilgili hangi açıklamaların doğru olduğu istenmektedir. Arkadaşlar hayatta kalma eğrilerine göre X popülasyonu için hayatın erken döneminde bireylerin çoğunun ölümüyle sonuçlandığı ifadesi kullanılabilir. Bu tip hayat eğrisi görülen popülasyonlarda arkadaşlar çok sayıda yavrulama eğilimi vardır. Örnek böcekler, pek çok deniz omurgasızı ve balıklar gösterilebilir. Ancak Y popülasyonunda ise arkadaşlar ergin dönemlerde yüksek hayatta kalma oranına sahip popülasyonları ifade eder. Yavru bakımı ve az sayıda yavrulama bu tip eğrinin görüldüğü popülasyonlarda karakteristik özelliklerdir. İlk ve orta yaşlarda ölüm oranı düşüktür. Bu popülasyona da arkadaşlar çoğu memeli örnek gösterebiliriz. Buna göre Y popülasyonu ergin dönemde yüksek hayatta kalma oranına sahiptir ifadesi arkadaşlar doğru olacaktır.
Y popülasyonu yavru bakımı gelişmiş ve az sayıda yavrulama görülen bir memeli türü olabilir ifadesi doğrudur arkadaşlar. X popülasyonunda hayatın erken dönemindeki bireylerin çoğu ölmektedir. Buna karşılık hayatta kalan yetişkin bireylerin yaşama şansı ise arkadaşlar yüksektir ifadesi yine doğru vermiştir. X popülasyonunda her yaş için ölüm oranı yaklaşık olarak aynıdır ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Böyle bir durumun olabilmesi için hayatta kalma eğrisinin şu şekilde olması gerekir. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir. Belirli bir popülasyonla ilgili hangi faktörlerin artışının genel kural olarak popülasyon büyüklüğünde artışa neden olabileceği istenmektedir. Arkadaşlar, taşıma kapasitesinin artması popülasyon büyüklüğünü artıracaktır. Çevre direnci popülasyonun büyümesini sınırlandıran faktörlerdir. Çevre direncinin artması popülasyon büyüklüğünü arttırmayacak, aksine azaltacaktır. Aynı şekilde rekabetin artması birey sayısında azalmaya, dolayısıyla popülasyon büyüklüğünde azalışa neden olacaktır. Bir popülasyona iç göç olmuş, yani iç göç artmışsa popülasyonun birey sayısı artacak ve popülasyon büyüyecektir. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olmalıdır. Baykuş popülasyonunda popülasyon büyüklüğünün korunmasıyla ilgili hangilerinin etkili olduğu istenmektedir. Arkadaşlar, şemaya baktığımız zaman yaşam alanındaki elli ergin baykuşun on birinin öldüğü, geriye otuz dokuz ergin baykuşun kaldığı. Bunlar içerisinden on sekiz yavrunun tüylendiği, tüylenenlerin ise arkadaşlar yedisinin yuvayı terk edip öldüğü, on birinin ise yaşam alanındaki boşlukları doldurduğu ifade edilmiştir. Yani popülasyonda bazı bireyler ölmüş, bazı bireyler yuvayı terk etmiştir. Bu durum popülasyon içinde yaşanan rekabeti göstermektedir. Rekabette arkadaşlar bazı bireyler elenmiş, bazıları rekabeti kazanamayacağı için yuvayı terk etmek zorunda kalmıştır. Dolayısıyla bu durum, yani tür içi rekabet, popülasyon büyüklüğünün korunmasını sağlamıştır. Doğum oranı ölüm oranından daha yüksek olduğu için veya içe göç dışa göçten yüksek olduğu için popülasyon büyüklüğünün korunduğu söylenemez.
Doğum oranı ölüm oranından fazla ve içe göç dışa göçten fazlaysa bu popülasyon büyüyen bir popülasyon olacaktır. Burada popülasyon büyüklüğünün korunması istendiği için arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olmalıdır. Verilenlerden hangisinin popülasyon dinamiği içerisinde yer almayacağı istenmektedir? Arkadaşlar, popülasyonun büyüklüğü sabit değildir. Sahip olduğu birey sayısı ve biyokütlesi zaman içinde değişim gösterir. Popülasyonda zaman içindeki değişimler üzerinde etkili olan faktörler popülasyon dinamiği olarak adlandırılmaktadır. Popülasyon yoğunluğu, popülasyonlardaki bireylerin dağılımı, popülasyonun büyüklüğü ve yaş dağılımı popülasyon dinamiğinin konusudur. Yani yoğunluk, bireylerin dağılımı, yaş dağılımı ve büyüklük popülasyon dinamiğinin konusuyken popülasyon bireylerinin anatomik özellikleri arkadaşlar dinamiğin bir konusu olamaz. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olacaktır. Verilen faktörler kullanılarak bir popülasyonun belirli bir zaman aralığı için büyüklüğünde meydana gelen değişimin hangisini gibi formül haline getirilebileceği istenmektedir. Arkadaşlar, popülasyon büyüklüğündeki değişiklik doğum ve içe göçler ile ölüm ve dışa göçler arasındaki farkla hesaplanmaktadır. Dolayısıyla doğum oranı ve içe göç toplamının ölüm oranı ve dışa göç toplamıyla farkı popülasyon büyüklüğündeki değişimi verecektir. O halde sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olmalıdır. Verilen örnekten yola çıkılarak hangi yorumların yapılabileceği istenmektedir. Arkadaşlar, dağ sincaplarının gruplar halinde yaşadığı, eğer gruba bir avcı yaklaşacak olursa bunu fark eden bireyin ses çıkararak avcının dikkatini üzerine çektiği, avcı ses çıkaran sincabı avlarken diğer sincapların kaçtıp kurtulduğu ifade edilmiştir.
Dolayısıyla popülasyondaki bireyler arasında çeşitli iletişim yöntemleri kullanılabilir yorumu yapılmaktadır. Burada arkadaşlar bir sincap ses çıkararak diğer sincapları uyarmış, yani aralarına bir iletişim yaşanmıştır. Ses çıkararak popülasyondaki diğer bireyleri uyaran sincapın davranışı popülasyon adına yapılan bir savunma yöntemidir yorumu da yapılabilir. Arkadaşlar ses çıkararak avcının dikkatini kendisi üzerine çeken sincap diğerlerinin kurtulmasını sağlamış. Dolayısıyla arkadaşlar bu bir gruplar halinde dolaşan sincaplar için savunma yöntemi olarak söylenebilecektir. Bireylerin sahip olduğu içgüdüler popülasyonların doğada varlığını sürdürmesine katkı sağlayacak nitelikte olabilir yorumu da yapılabilir. Arkadaşlar burada gruplar halinde gezen sincaplarda içgüdüsel olarak avcının dikkatini üzerine çekmek için bir ses çıkarılması, grubun diğer bireylerinin hayatta kalmasını ve varlığını sürdürmesini kolaylaştırmıştır. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olacaktır.